Musa Efendi'nin güzel bir hatırası var. Böyle çok gıpta edilecek bir hatıra gerçekten. Diyor ki bir zaman Sami Efendi Hazretleri ile bir Medine yolculuğumuz oldu. Yani umre olabilir muhtemelen uzun bir zaman olduğuna göre. Bu diyor giriş katında bir evi kendisine tahsis ettik. Ailece orada kalıyorlar. Orta katta başka birileri var. Bana da bir üst kat kaldı diyor. Ben de üst kata çıkıyorum. Gençtim o zamanlarda, genciz tabii diyor. Bir bakıyorum ki diyor, öğlen vakti namazdan geliyoruz. Sami Efendi rahmetullahi elinde tepsi iki kat yukarı çıkmış. Zili çalıyor. Evladım sen yalnız geldin buraya. Biz ailece aşağıda yemek yaptık. Sen aç kalma. Efendim biz buraya hizmete geldik size. Tamam ben yemek alayım ama bir teşkilat kurayım. Yemek hazır olduğu zaman hemen geleyim kendim alayım oradan. Nasıl alacaksınız? Gittim hemen bir elektrikçi çağırdım. Aşağıdan yukarıya bir zil yaptırdım. Efendim siz yemek hazır olduğu zaman zile basın, ben koşar gelir alırım yemeğimi. Çünkü vereceksiniz artık. Bundan kurtulma çarem yok. Peki de diyor mübarek. Sami Efendi hayır yoktu hiç. Her şey mübarek peki dermiş böyle yani. Meşru olan tabii. Sonra bakıyorum diyor tabii zil çalıyor. Ben hemen fırlıyorum. Bu defa orta katta buluşuyoruz diyor. Bu işleri yapmalarının gayeleri ne? Yani insan böyle büyür. İnsan böyle güzel insandır. Yani insan büyüğüne de hizmet eder, küçüğüne de hizmet eder. Bizim tanıdığımız büyükler gerçekten bazen hocalarımız, bazen büyüklerimiz dediğimiz güzel insanlar kendilerini farklı bir konumda görmüyorlar. Siz bir adım atıyorsanız onlar iki adım atıyorlar. Yani gerçekten Musa Efendi rahmetullahi aleyh bunu anlatırken adeta gözleri de yaşarırdı. İşte böyle bir güzel Allah dostlarıyla buluşturdu Cenab-ı Hak bizi. Yani evladına hizmet eden insanlar diye.